Bugün sizlere ekmek yapımının birinci ve bana göre en önemli aşamalarından biri olan ekşi maya üretiminden bahsetmek istiyorum. Ama dilerseniz ondan önce gelin insanoğlunun buğday ve unla olan macerasına bir göz atalım. Tarım devrimi ya da Neolitik devrim insanoğlunun ilk kez tarım yapmasıyla başlayan bir süreç. Yaklaşık günümüzden 11.000 ya da 7.000 yıl öncesi dünyanın 6 farklı bölgesinde birbirinden bağımsız olarak başladığı düşünülüyor. Aslında sadece bir tarım devriminden de öte insanoğlunun tüketebileceğinden fazla gıda üretmesi, bunların satış yolları, bu ticaretin yönetilmesiyle ilgili oluşan yeni sosyoekonomik yöntemlerle tanıdığımız, bildiğimiz dünyaya atılan belki de ilk adımdı. Tarım devrimiyle aslında evcilleşen tam olarak insanoğlu oldu bence. Çünkü avcılık ve toplayıcılığı bırakarak bir çatı altına giren bizdik. Bazı araştırmacılar da bunun bir kadın devrimi olduğundan bahsediyorlar. Çünkü daha stabil bir hayat yaşayan kadınların bitkilerin hayatlarını gözlemlemesi, onların hasat zamanını takibi konularda erkeklerden daha avantajlı haline gelmesi sebebiyle çok önemli konulardan bir tanesidir bu. Buğday devrimi aynı zamanda dini öykülere, efsanelere konu olmuştur. Hatırlarsınız Habil ile Kabil'in ilk kavgası buna dayanır. Gılgamış Destanısı'nda geçen ekmek yapımında bölümler, Mısır çizimlerinde yine aynı şekilde. Yeni evlenen gelinle damatın üzerine buğday tanesi atmak bile aslında o dönemlerde başlayan gelenekler. Aslında tarım devrimi tam bir yapay seçilim. İnsanlar kendilerine daha iri tane veren tahıllara ya da bir rüzgarla ya da bir hayvanın çarpmasıyla bütün tanelerini döken başaklar yerine daha sağlam başaklara sahip türlere yöneliyorlar. Buğday üretiminin bu devrimde öne çıkmasının, belki de lokomotif güç olmasının bazı nedenleri var. Çünkü buğday çok farklı iklim ve coğrafi koşullara uyum sağlayabiliyor. Başında bekleyip onu sulamak gerekmiyor. Küçük tane olduğu için yanında taşıması, depolanması çok uygun. Suyla karıştırıldığı zaman çok doyurucu bir besin maddesi haline geliyor. Sapı samanı hayvan yemeği olarak, hatta kerpiç binalarda bir inşaat malzemesi olarak kullanıyor. Bütün bu sebeplerden dolayı buğday aslında ipi göğüsleyen bir ürün. İnsanlar uzun yıllar boyunca buğdayı tane olarak tüketiyor. Daha sonra kavurmaya akıl ediyorlar. En sonunda da iki taş arasında ezildiğinde beyaz bir toza dönüştüğünü fark ediyorlar. Elde edilen bu unu suyla karıştırıp bulamaç halinde ya da ekmeğe atan ilk adımlarla yassı ekmekler halinde tüketmeye başlıyorlar ki hala dünyanın birçok yerinde, kendi ülkemizde dahil bulamaç ya da yassı ekmekler üretilmekte ve tüketilmektedir. Ta ki bir gün rastlantı eseri olarak fermantasyonu bulana kadar. Şimdi biraz biyoloji konuşalım.
Fermantasyonu kısaca özetlemeye çalışırsam, büyük moleküllü maddelerin bazı mikroorganizmaların aktiviteleri daha küçük moleküllere dönüşmesidir. Böyle özetleyebilirim. Örneğin karbonhidrat fermantasyonunda poligosakkaritlerin yani nişasta ve selülozun önce oligosakkaritlere yani maltoz ve laktoza, ardından da monosakkaritlere, glukoz ve fruktoza dönüşmesi sürecidir. Bütün bu süreç en önemli özelliklerinden biri ya da en önemli tanımlayıcılarından biri son maddenin ana maddeyle hiçbir alakasının, hiçbir benzerliğinin kalmamış olmasıdır. Bu fermantasyonun ana kurallarından biridir. Bütün bu dönüşümlerde biraz sonra detaylı bakacağımız bazı mikroorganizmaların aktiviteleri sonucunda gerçekleşir. Gelin bakalım bu dönüşümü sağlayan mikroorganizmalar nelermiş? Fermantasyonda bazı mikroorganizmaların aktivitelerinden bahsetmiştim. Özellikle ekşi maya ekmek yapımında bizim için çok önemli olanlarından birincisi mayalar. Mayalar genelde yuvarlak, küre, limon, vari, oval yapılarda olabiliyorlar. Eşeyli ve eşeysiz üreme formları var. Ekşi maya üretiminde üreyen mayalar tomurcuklanma yöntemiyle çoğalıyorlar. Önce bir kabaran bir tomurcuk arkasına ana gövdeden ayrılarak yaşamına başlıyor. 24 saatte bir maya hücresinden yaklaşık 4000 tane yeni maya hücresinin ortaya çıktığı bulunmuş mikroskop çalışmalarıyla. Mayalar her yerde arkadaşlar. Toprakta, atmosferde, toprağın altında, elimizde, hatta üzülerek söylüyorum duş perdenizdeki o çıkmayan inatçı pembe lekelerde aslında maya kültürleri. Tabii ki mayalar da sonsuza kadar yaşamıyor. Onların da bir ömürleri var. Yaklaşık 12 saat ya da 16 saat sonra ortamdaki metaboliklerin de etkisiyle, örneğin artan etil alkol etkisiyle öldükleri saptanmış. Oksijenli ve oksijensiz solunum yapabiliyorlar. Çok sıkça sorulardan bir tanesidir bu. Ekşi mayamın ağzını sıkıca kapatmalı mıyım ya da dinlenmeye aldığım ekmek mayasını su hava geçirmez bir torbaya mı koymalıyım diye. Kendi haline bıraktığımız zaman mayalar oksijensiz solunumu tercih ediyorlar. Ama oksijenli solunum ve oksijensiz solunum arasında verim açısından çok büyük bir fark yok. O yüzden ekşi mayanızı ya da dinlenen ekmeğinizin, ekmek hamurunuzun hava geçirmez ya da hafif geçirgen bir torba içerisinde olmasının verim açısından çok da bir önemi yok. Mayalar deyince ya da ekonomik olarak önemli mayalar dediğimizde aklımıza gelen ilk maya Saccharomyces cerevisiae ekmek hamuru, ekmek mayası. Saccharomyces Latinceden gelir, şeker mantarı anlamında, cerevisiae da bira ya da biradan demektir. Yine ekonomik olarak çok önemlilerinden biri Carlsbergensis, Uvarum. Bunlar ekonomik anlamda, biyoteknolojik anlamda en önemli bakteriler olarak sayabiliriz. Sıra geldi bakterilere. Bakteriler ekşi maya fermentasyonumuzun vazgeçilmez ikinci başrol oyuncusu diyebilirim. Mayalar gibi her yerdeler bakteriler de. Atmosferin üst tabakalarına kadar dünyanın her yerine yayılmış durumdalar. 4 milyar yıl öncesinde dünyadaki yaşamın hatta ilk formlarından. Bakterilerle iç içeyiz. Öyle ki tüm gelişmiş canlıların hücrelerinde bulunan aslında mitokondri de zamanında bir başka hücrenin içine giren bir bakteri.
Azot fiksasyonu, gıda fermentasyonu gibi yaşamın olmazsa olması bakterilerin bazı türleri de ne yazık ki veba, cüzzam, kolera gibi insanların ya da hayvanların başına ne yazık ki belada açabiliyorlar. Bazı kişiler iyi bakteriler, kötü bakteriler olarak sınıflandırmaya ayırıyorlar. Ben ama bu sınıflandırmanın çok da doğru olduğuna inanmıyorum. Çünkü bir bakteri melek ya da şeytan diye sınıflanmasına karşıyım. Çünkü azot fiksasyonu yapan bir bakteri ya da vebaya sebep olan bir bakteri bunu neden yaptığını ya da sonuçlarının farkında değil. O sadece kendi hayatını yaşıyor. Biyoteknolojik olarak gıda fermentasyonunda önemli olan akla ilk gelen basiller de laktobasiller. Yani laktik asit üreten bakteriler. Umarım sizin için sıkıcı olmamıştır ama bu kadar biyoloji, kimya gerçekten başarılı mayalar ve ekmekler yapmak için bize yol gösterecek. Şimdi gelelim ekşi maya kavanozumuza. Bunun içerisinde neler var? Un var, su var, biraz önce saydığım mayalar ve bakteriler milyonlarca, trilyonlarca ve karbondioksit var. Ekşi mayamızı oluşturan başlangıç elementlerimiz bunlar. Peki içerisinde ne oluyor bu kavanozun? Bahsettiğim gibi en başta un ve suyumuz var ve çoğalmayı, trilyonlarca olmayı bekleyen mayalarımız ve bakterilerimiz var. Ancak ne yazık ki çoğu mayamız ve bazı bakteriler için unun içerisinde bulunan poligosakkaritler yani karmaşık şekerler tüketilmeye hazır formda değiller. Mayaların tüketilebilmesi için bu karmaşık şekerlerin daha basit şekerlere, yani başta glukoz ve fruktoz olmak üzere daha basit moleküllere parçalanması gerekiyor. Bu parçalanması da unda doğal olarak bulunan amilaz enzimi ve bakteri aktiviteleri sayesinde gerçekleşiyor. Giderek karmaşık şekerlerin basit şekerler haline dönmesi, maya ve bakterilerin kullanabileceği glukoz ve fruktozun ortamda artmasıyla laktik asit, proteazlar, fitazlar, ketonlar, aldehitler ve bizim için en önemli olan ekmeğimizin kabarmasını sağlayan karbondioksit ortamda oluşmaya başlıyor. Peki diğer ürünler bizim herhangi bir işimize yaramıyorlar mı? Çok önemli görevleri var. Özellikle laktik asitler, ketonlar ve aldehitler ekmeğin o kokusunu duyduğunuz zaman dayanamadığınız iştah açıcı kokusu, iştah açıcı lezzetinde önemli moleküller ve metabolik ürünler. Laktik asit, ketonlar, aldehitlerde de karbondioksit dışında başka metabolik ürünlerimiz de var. Bunların en önemlileri proteaz ve kitazlar. Bunlar enzim ve asit aktivitesiyle uyarılıyorlar. Proteazlar ne işi yapıyor? Bazı proteinlerin parçalanmasını sağlıyor. Örneğin gluten. Glutenle ilgili ekmek yapımı sırasında daha detaylı konuşacağız. Bence biraz günah keçisi ilan edilen bir protein. Ama glutene karşı hassasiyeti olan insanlar için ekşi mayanın avantajlarından biri Ekşi mayanın hazırlanması sırasında proteazların gluteni parçalaması ve bizim için daha zararsız hale getirmesi. Proteazlardan başka fitazlardan da bahsetmek istiyorum. Fitazlar fitatları parçalayan enzimler. Fitatlar ne iş yapıyor? Fitatlar ne yazık ki anti besleyici maddeler. Özellikle demir emilimini, magnezyum, potasyum emilimini, bizim için çok önemli olan moleküllerin emilimini engelliyorlar. Ve en çok nerede var? Beyaz unda ve hızlı mayalanma işleminde parçalanmaya vakit bulamıyorlar. O yüzden belki de ülkemizdeki neredeyse nüfusumuzun yarısından çoğunda görülen demir eksikliği ya da diğer mineral eksikliğinin en büyük sebeplerinden endüstriyel mayalarla hızlıca kabartılmış, çok fazla beklemeye zaman kalmadan üretilen ekmekler. İşte ekşi maya kavanozumuzda olup biten bütün hikaye bu arkadaşlar. Un ve sudan başlayan ve ekmeği yenilebilir hale getiren olaylar dizisi böyle akıyor. Evet, sıra geldi kendi ekşi mayamızı üretmek için ihtiyaç duyduğumuz gerekli malzemelere. Bir sonraki videomuzda mutfakta olacağız ve hep birlikte kendi ekşi mayamızın başlangıç adımını atacağız. En önemli malzememiz, ne yazık ki gidin şu marketten şu markayı alın, şuranın harikaymış diyebileceğim bir malzeme değil. En önemli malzememiz arkadaşlar sabır. Çünkü arkadaşlar eğer yeterli sabrınız yoksa ne yazık ki ekşi mayalı ekmek de yok. Sıra geldi diğer malzemelere. Tabii ki un. Başlangıç için size çok amaçlı beyaz market unu öneriyorum. Çünkü bizim hatalarımızı çok kolay kaldırıyor, çok kolay toparlıyor kötü gitse de. Ama ileride ilk acemiliği attıktan sonra çavdar unu ya da tam buğday ununu deneyebilirsiniz. Su, içme suyu olsun lütfen. Klorlu bir su kullanmayın. İki küçük ya da orta boy kavanoz. Kaşık, metal mi ahşap mı olmalı konusu ise ben ahşap değil metal kaşığı tercih ediyorum. Çünkü ahşabın yapısı gereği çatlakları sebebiyle elde de yıkasak, makinede de yıkasak küfler ve mantarlardan tam olarak arındırılamıyor. O yüzden metal kaşık kullanıyorum. Ekşi maya yapımında ya da ekmek karıştırırken de metal kaşık ya da ahşap kaşık arasında verimlilik açısından bir fark yok. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Varsa mutfak teraziniz, yine varsa tülbent ya da peçete. İçine koyacağımız kavanozların ağzını kapatacağımız tülbent ya da peçeteyi de sabitleyeceğimiz paket lastiği. İşte kendi ekşi mayamızı hazırlayabilmemiz için gereken ana malzemelerimiz bunlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.